Şimdi trigonometrik fonksiyonlardan trigonometrik fonksiyonların limitleriyle ilgili çok önemli bir örnekten bahsedeceğiz. İlk önce ifadeyi yazalım. Limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x. Evet, bu sorunun cevabını arayacağız. Bu ifade niye önemli? Çünkü ileride trigonometrik fonksiyonların türevlerini düşünürken bu ifadenin temel bir ifade olduğunu göreceğiz. Sorumuza geçelim. Bu tipte bir soruyla karşılaştığımızda biliyoruz ki sinüs x fonksiyonu sürekli ve sorunsuz bir fonksiyondur. X e, ifadesi zaten bir polinom, o da sürekli ve sorunsuz bir ifade. Dolayısıyla bu şekilde sorunsuz ifadelerde hemen önce x'i yerine koyarak çözümü bulabileceğimizi düşünürüz. X'i yerine koyalım. Yani x yerine sıfır yazalım. Ne olacaktır? Sinüs sıfır bölü sıfır. Sinüs sıfır nedir? sıfırdır. O halde ifadem ne oldu? sıfır bölü sıfır. sıfır bölü sıfırı e, ne olarak biliyorum ben? Bu ifadeyle karşılaştığımda ne diyordum? İçteki fonksiyonumda bir problem var diyordum. Çünkü sıfır bölü sıfırın ne olduğunu bilmiyorum. Bu problemin cinsini de biliyordum. sıfır bölü sıfır özelinde bu problem bir delik olduğunu bana fonksiyonumda gösteriyor diyordum. Genel olarak böyle söylüyordum. Tabii ki bu örnek için böyle değil ama e, normalde böyle hareket ederdim. E, delik olduğunu düşünürdüm ve delik olduğunu düşündüğüm için de bu gibi problemleri sadeleştirme yaparak giderebileceğimi düşünürdüm. Ama baktığım zaman sinüs x bölü x ifadesini sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştiremeyiz, öyle değil mi? Dolayısıyla bu e, düşünce yöntemi beni çözüme götürmez. Bu ifade için başka bir yöntem bulmam gerekli. Şimdi de o yöntemden bahsedelim. Bu yöntemi ilk önce e, şu şekilde anlatacağız. Birim çember çizerek göstereceğiz. Trigonometrik fonksiyonlarda birim çemberi kullanacağımızı söylemiştik. Bu soru için de birim çemberden yararlanacağız. E, koordinat düzlemimi çizeyim ve bir birim çember çizelim. Birim çemberin sadece e, bir çeyreklik kısmı bana bu soruyu çözerken yeterli olacak. O nedenle sadece ilk çeyrekteki kısmını çiziyorum birim çemberin. Evet ve e, birim çember üzerinde herhangi bir nokta işaretleyelim. Herhangi bir nokta ve bu birim çember üzerinde işaretlediğim noktayı e, merkeze birleştireceğim. Merkezle birleştiren doğru parçasını çizeceğim.
Ee, ondan sonra e, şu şekilde bir teğet doğrusu çizeceğim. Birim çemberin x ekseninin no- kestiği noktada bir teğet doğrusu çizeceğim. Ve bu çizdiğim doğruyu da bununla kesiştireceğim biraz uzatarak. Bütün bunları neden yaptığımı soruyu çözerken göreceğiz. Aynı zamanda bir de x ekseni kestiği noktayla aldığım herhangi bir noktayı da birleştireceğim. Evet. Hazırlıklarım tamamdır. Ve e, eksenlerimi işaretleyelim. Y ve X eksenleri diyelim. E, ve şuradaki açıya, buradaki açıya X açısı diyeyim. X açısı. E, buradaki açı doksan derece olacaktır. Neden? Teğet olduğunu söylemiştim çembere. Birim çemberin yarıçapı birdir. Evet, tanımı gereği. Ve birim çemberde buradaki açıya x dersem üzerinde aldığım herhangi bir noktanın koordinatlarını ne şekilde yazabiliyordum? Kosinüs x virgül sinüs x şeklinde yazabiliyordum. Daha önce bunu anlatmıştık. Tabii ki açıya teta demiştik ama fark etmez. Sadece bir isim değişikliği, koordinatları bu şekilde yazabiliriz. Evet, hazırlıklarım tamamlandı. Şimdi öncelikle şunu düşünmek istiyorum. Ee, buradaki x açısının tanjantı nedir? Onu bir düşünelim. Nerede işimize yarayacağını göreceğiz bunu bulmanın. Tanjant x neye eşittir? Buradaki ifadeye ne dersem a dersem, buradaki uzunluğa a dersem tanjant x a bölü bire eşit olacaktır. Karşı bölü komşu. A bölü bir. Yani tanjant x kısaca a'ya eşit olacaktır. O halde a eşittir tanjant x yazabilirim. Buradaki yükseklik tanjant x'e eşitmiş. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu şekildeki belli, bu şeklin içerisinde yer alan belirli üçgenlerin alanlarını düşünmek istiyorum. Şu küçük üçgenin alanını düşüneyim. Bu küçük üçgenin alanını hesaplayabilir miyim? Ya da kırmızı üçgen diyelim buna. Kırmızı üçgenin alanı. Üçgenin alanı. Ne eşittir acaba, görebilir miyiz? Ee, üçgenin tabanı görüyoruz ki bir. Yüksekliği ne peki? Yüksekliği üçgenin. Üçgenin yüksekliği şöyle çizersem bunun sinüs x'e eşit olduğunu görebiliriz değil mi? Çünkü bu noktanın koordinatlarını bu şekilde yazabiliyorduk. Sinüs x nedir? Y bileşenidir.
O halde yüksekliği bu üçgenin sinüs x'tir diyebiliriz. Kır, e, üçgenin yüksekliği sinüs x ise alanı ne olur? Sinüs x çarpı bir bölü iki. Yani sinüs x bölü ikiye eşittir bu üçgenin alanı. Bunu bulduk. Bunu işaretleyelim. Şimdi başka bir alandan bahsetmek istiyorum. Başka bir alana bakmak istiyorum. O da burada yeşille taradığım ne diyelim pasta dilimi. Pasta diliminin alanını düşünelim. Bu yeşille taralı pasta diliminin alanı. Evet, ne diyelim? Pasta diliminin alanı. Bunu hesaplayabilir miyiz acaba? Düşünelim. X açısı e, bu yeşile taralı alan nedir? X açısına karşılık gelen, yani X açısının taradığı pasta diliminin, birim çemberde taradığı pasta diliminin alanıdır. Peki bu X açısı e, ne diyelim? Mesela şöyle üç yüz altmış derecelik bir açı tarasaydı, üç yüz altmış derecelik açı tarasaydı ne olacaktı? Birim çemberimin alanını taramış olacaktı bu açı. Ama e, üç yüz altmış derece tarasını istemiyorum. X kadarlık bir mesafe tarasını istiyorum. Peki o halde oran orantı kurarak bu alanı bulabilirim. Ne diyeceğiz? iki pi radyanlık açı, iki pi, burada hep radyan kullanıyoruz artık değil mi? Kalkülüste derece konuşmuyoruz. Peki iki pi radyanlık açı, üç yüz altmış derecelik açı yani, birim çemberin alanına bakıyorsa, yani birim çemberin alanı nedir? Yarıçapı bir olduğuna göre pi çarpı birin karesi kadardır. X kadarlık açı ne kadarlık bir alana bakar? Bu oran orantıyı kurarsak pasta diliminin alanını bulmuş oluruz. Demek ki pasta diliminin alanı o zaman ne olur? X çarpı pi e, e, birin karesi, x çarpı pi çarpı birin karesi bölü iki pi olacaktır. birin karesi zaten birdir. Yazmaya bile gerek yok. E, ve burada pi'ler sadeleşir. O halde pasta diliminin alanını da x bölü iki olarak buluruz. Buradaki oran orantı kısmını silelim. Ee, biraz yere ihtiyacımız olacak çünkü bu soruyu çiz-, çözerken. Evet. Şimdi bu alanı da bulduk. Şimdi büyük üçgenin alanını düşünelim. Onu da şöyle işaretlemeye çalışayım. Büyük üçgen, burada gördüğünüz şu büyük üçgenin alanını nasıl yazarız? Ne diyelim buna da? Büyük üçgenin alanı ya da mavi üçgenin alanı diyelim. Hep renklerden gittik. Ee, evet, mavi üçgenin alanı.
Üçgenin alanı nedir? Bunu hesaplayalım. Yüksekliği nedir mavi üçgenin? Tanjant x kadardır. Peki tabanı ne? bir. O halde alanı çok basit. Tanjant x çarpı bir bölü iki. Yani tanjant x bölü iki. Peki şimdi bu alanları yazdık. Bu alanları yazıp ne yapacağız? Bu alanlar arasında bir ilişki var aslında. Onu bulmaya, onu düşünmeye çalışalım. Ne diyeceğiz? Hatta o renkte yazalım. Pasta diliminin alanını düşünürsek, pasta diliminin alanı, evet, her zaman dikkat edin, kırmızı üçgenin alanından büyük olmak zorundadır, öyle değil mi? Bakın şu kırmızı üçgeni düşünün, küçük üçgen ve pasta dilimini düşünün. Pasta dilimi her zaman ondan büyük olmalıdır. O halde x bölü iki büyüktür. Ne diyebilirim? Sinüs x bölü iki yazabilirim, öyle değil mi? Kırmızı üçgenin alanından her zaman büyüktür çünkü. Mavi üçgenin alanı, yani buradaki zaten büyük üçgenin alanı da hepsinden büyüktür değil mi? O halde bunlardan da büyüktür. Tanjant x bölü iki yazabilirim. Çünkü mavi üçgenin alanını tanjant x bölü iki olarak bulmuştum. Şimdi ilk adımımız bu eşitsizliği yazmaktı, tespit etmekti. Bu eşitsizliği aslına bakarsanız büyük eşittir şeklinde düşünebilirim. Neden? Çünkü x sıfır olsaydı eğer bütün alanlar üst üste çakışacaktı ve eşit olacaktı. O halde e, eşittir e, yazmam daha doğru olur. Gerçi soruyu çözerken bir işimize yarayacak mı? Yaramayacak ama doğrusu bu şekilde göstermek. Peki bu ifadeyi yazdıktan sonra ne yapacağım? Sadece işim matematik bazı hareketler yapmaya kaldı. Bunları yapacağım. Nasıl yapacağım? İlk önce eşitsizliğin her tarafını iki ile genişletelim. iki ile çarpalım. Ne olur? Bütün ikiler gider. Öyle değil mi? Bir eşitsizliğin her tarafını aynı sayıyla çarpabiliriz. Artık aynı renkte yazabilirim bu ifadeyi. Sinüs x, x ve tan x. Evet. iki ile çarptığım zaman eşitsizlik bu hale gelir. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu eşitsizliğin her tarafını sinüs x'e bölebilirim değil mi? Eşitsizlik bu durumda değişmez. Peki ne olmadığı sürece değişmez? Sinüs x negatif bir sayı olmadığı sürece. Negatif sayı olsaydı eşitsizliğin yön değiştirmesi gerekecekti. Ama sinüs x birinci bölgede, yani ilk çeyrekteki bu bölgeyi düşündüğüm için burada her zaman sinüs x artı değer alır. O yüzden artı değer aldığı için e, bir sorun teşkil etmez. Burada sinüs x'e bölmem eşitsizliğim yön değiştirmez. O halde sinüs x'e bölersem her tarafı ifadem neye dönüşür? bir sinüs x bölü sinüs x birdir.
Eş, e, ortadaki ifade x bölü sinüs x ve buradaki tan x bölü sin x ifadesi neye dönüşür? Buna biraz yakından bakalım. Tan x nedir? Sin x bölü cos x'tir. Peki bu ifadeyi ne yaptık? Sinüs x'e böldük. O halde sinüs x'leri götürebilirim. Ve ifade bir bölü cos x'e eşittir. Evet, tan x bölü sin x yerine bir bölü cos x yazabiliriz. Evet, ifade bu hale döndü. Şimdi bir şey dikkatimizi çekmiş olmalı. Nedir o da? Bakın x bölü sinüs x ortadaki ifadem e, sorudaki ifadeye biraz benzemeye başladı değil mi? Tek farkı ne? Payla paydanın yer değiştirmiş olması. Peki payla paydayı şimdi yer değiştireyim. Eşitsizliğin payla paydanın yeri değişince ne olur? Yönü değişir. Yönü değişir. Eşitsizliğin her tarafındaki ifadelerin payıyla paydasını yer değiştirin. Yapacağınız şey eşitsizliği yön değiştirmektir. Eşitsizliğin yönünü değiştirelim. Değil mi? Yön değişecek. bir bölü bir ifadesinin payıyla paydasını değiştirirsem ifade yine bire eşit olur. X bölü sinüs x ifadesini pay ve paydasını yerini değiştirirsem ifade sin x bölü x olur. bir bölü cos x ifadesinin payıyla paydasını yer değiştirirsem ifade cos x bölü bir yani cos x'e eşit olmuş olur. Evet, o halde son olarak bulduğum ifade ne hale geldi? bir sin x bölü x ve cos x arasında bir eşitsizlik ifadesi yazmış oldum. Şimdi aslında soru bitti. Bundan sonrası düşünmek, ama nasıl düşüneceğiz onu anlatalım. X sıfıra giderken bir limit arıyoruz, öyle değil mi? X sıfıra giderken. Peki x sıfıra giderken, x sıfıra giderken şunu düşünelim önce. X sıfıra giderken cos x ifadesi neye yaklaşır? Yani limiti ne olur? Limiti cos sıfır olur, öyle değil mi? Cos sıfır nedir? bir. birdir. bire yaklaşır. Peki buradaki bire bakalım. Limit x sıfıra giderken bir. bir ne? Sabit bir fonksiyon. Bu ifade neye yaklaşır? Yine bire yaklaşır, öyle değil mi? Yani bir farkı yok. Sabit fonksiyonun limiti yine kendisine eşittir. O halde ne diyeceğiz? X sıfıra giderken kosinüs x bire yaklaştı. Peki x sıfıra giderken bir tabii ki yine bire yaklaştı.
O halde şimdi yapacağımız sıçrama önemli. Eğer ki kendisinden büyük olan bir ifade sıfıra giderken bire yaklaşıyorsa, kendisinden küçük olan bir ifade de sıfıra giderken x bire yaklaşıyorsa, o halde yapacağımız sıçrama şu: x sıfıra giderken sinüs x bölü x ifadesi, yani ortadaki ifade de bire yaklaşır. İşte bu sorumuzun cevabıdır. Sorumuzun cevabı birdir. Limiti bu ifadenin birdir. Peki bu düşünceyi ben aslında nasıl, burada yaptığım düşünme metodunun özel bir ismi var. Bu da nedir? Sıkıştırma teoremi. Sıkıştırma teoremine göre bu böyle olmak zorundadır. Sıkıştırma teoremi nedir? Ee, birazcık şuraya küçük bir şekilde çizerek anlatmaya çalışalım. Örneğin burada tamamen farklı bir şeyden bahsediyorum. Yani e, sıkıştırma teoremini anlatabilmek için. Örneğin şu şekilde bir fonksiyonum olduğunu düşünün. Sabit bir fonksiyon ve bu fonksiyona x eşittir a noktasında bakalım. X eşittir a noktasında değil de x a'ya yaklaşırken bakalım. Ne diyelim buna da bu buradaki e, fonksiyonda e, l, yani fx eşittir l şeklinde bir fonksiyon olsun. Peki başka bir fonksiyon daha düşünelim. O fonksiyonda mesela şu şekilde mavi çizgiyle gösteril, gösterilsin. Bir tane daha düşünelim. Bir diğer fonksiyonumda kırmızı çizgiyle çizdiğim bu fonksiyon olsun. Şimdi eğer ki ben burada bu fonksiyonlar arasında şöyle bir ilişkiyi görüyorsam, burada öyle bir ilişki görebiliyorum değil mi? Yeşil fonksiyon her zaman kırmızı fonksiyondan daha büyük. Mavi fonksiyonsa kırmızı fonksiyondan daha küçük. Peki o halde mavi fonksiyon için düşünürsem x a gibi bir değere yaklaşırken mavi fonksiyonun değeri nereye yaklaşıyor? L gibi bir değere yaklaşıyor, öyle değil mi? X a'ya yaklaşırken. Peki x a'ya yaklaşırken yine yeşil fonksiyonun değeri nereye yaklaşıyor? Yine L gibi bir değere yaklaşıyor değil mi? L gibi bir değere yaklaşıyor. Peki ben bunların arasında kaldığını bildiğim, yani yeşilden küçük maviden büyük olduğunu bildiğim kırmızı fonksiyon x a'ya yaklaşırken hangi değere yaklaşır diye düşünürsem, hiçbir şey bilmeden bu eşitsizliği biliyorsam, sadece yeşilden büyük, küçük ve maviden büyük olduğunu biliyorsam, bunun mecburen L'ye yaklaşmak zorunda olduğunu e, düşünebilirim, çıkarabilirim. İşte bu çıkarımı yapmaya sıkıştırma teoremi denir. Aynen bu soruda da onu uyguladık ve sonuca ulaştık.
Evet, bu sorunun çözümü bu kadar. Bir sonraki videoda başka bir ifade, yine önemli başka bir ifadenin limitini bulmaya çalışacağız trigonometrik fonksiyonlarda. Evet.